Teşekkür ederim bot lane. Adamsınız. İyi akşamlar. Elijah'ya ne oldu? Ne yayın ne video var. Arkadaşlar evleniyor adam ya. Evlilik işleriyle uğraşıyordur. Ne yapıyor ben de anlamadım. Sanki üç aylık manitasıyla evleniyor. otuz gündür. <laughs> Kardeşim ne evlilik işleriymiş be. Aha ayak falcısı. Ayak falcısı sen Shaco mıymışsın lan? Ayak falcısı. Oğlum az önceki oyun karşımıza gelen Shaco'nun adıydı ayak falcısı.
Yani iki Ağustos'ta falan sağ yazıp gitmiş chatten. on gün sonra gelmiş. Gene bir şey yazıp kaybolmuş ortada.
Aa evet yazmış. Beyler ayak falcısı bizi ghostlamış. iki üç maç önce Lilia iti sen mi? <laughs> Lilia bendim evet. İt demezsen ayıp oluyor ama bu arada. Net rol yapıyor. <laughs> Rol yapmıyor ya. Oraya gidemem. Sattım o maçı ben taşırdım bu arada. Eline sağlık. Bir sonraki gün taşırsın kanka artık. Bana sövüp duruyordu bottakiler, kafam da güzel. Canın sağ olsun. Ama hakaret etme, ben sana hakaret etmedim. Oha beş saattir LoL oynamak cesaret ister. <laughs> Hacker bu buldum. Nasıl buldun oğlum? Trollüyor mu? Nasıl buldun? Kanka hesap atmış bir tane, baksana ona.
Bakıyorum kanka ona şu an.
Nereden attı bilmiyorum yani. Hacker dediği de numarayı bulmuş sadece. Adamın nickinden ne?
Oğlum bu bir saniye. Şeyden bakıyorum.
Tahmin işi. Oğlum nasıl tahmin ediyorsun?
Yok be kanka.
Trollüyor herhalde ya. Herkes herkes trollüyor ya.
Trollüyor trollüyor.
Güvendiğim dağlara karlar yağdı. Kanka bu maç niye bu kadar ölüyorlar bizimkiler ya?
Draft diff var kanka. Samira Leona botta. Yani
Abi ayıp ediyorsun, trollemiyorum. Vallahi trollüyorsun gibi hissediyorum.
Lucian alam, E atam, dürtem, menzilden vuram. A W yok, öldün galiba.
Nasıl öldüm ya? Kim öldü ya?
Set öldü kardeşim.
Kanka Hecarim'i niye orada biz gördük ready varken? Oğlum A I, A I mod ban attı ama. A I mod ne lan?
Son takiplerde Diolo yoksa bir şey bilmiyorum. Kanka baksana ne zaman takip etmiş user yazıp.
E, şey mi diyorsun?
Attı hesabı. Aa adamın kuşları da çıkmış.
Tekrar bakayım senin için. Kanka şu an seni takip etmiyor. yirmi Temmuz'da yazmış.
Şu an beni takip etmiyor.
Demirelo taşımacılık. altı Ağustos'ta öyle bir şeyler yazmış. Bir de yirmi iki Ağustos'ta gelmiş demiş ki Shacolambaç en fazla çıktığın lig ne?
Şu an ya nasıl son takip ama ismini nasıl buldu ki beni takip eden birinin? Onu anlamadım kanka şu an.
Kanka seni takip etmiyor.
Hayır oğlum, o zaman chat'teki adam nasıl buldu? O, bu hesabın adını nereden buldu da yazdı?
E, geri unfollow yapmıştır kanka.
Kankacım random chatten biri senin takipçilerin isimlerini göremez ki. Ne anlatıyorum ben anlamıyorum.
Ha onu diyorsan bilmiyorum nasıl buldu.
O nasıl yazdı onu anlamıyorum.
Hiçbir fikrim yok kanka. Ben yanlış anladım seni, kusura bakma.
Yayında olduğundan yazdım reis. Nasıl yazayım başka? Kardeşim yayında olanların isimlerini göremiyorsun ki. Oo. Bizim bot lane kütür kütür ya. Hashtag at görürsün tek tek ha. Olabilir. Klasik Draven mentalitesi ya. Kanka adamda exhaust var. Ben bu Zoe'yi nasıl keseceğim ki kanka? Elo, Elo bir yükseldi kanka.
Sevmeyeceksin kanka.
Benim eğlencesine çar alma işleri yalan olmaya başladı ya. <laughs> Ya şaka mı bu ya? Kanka elimden çıkmadı kanka re. Görüş gitti. Aa kurtları öldü. Göremedim, bir daha ölsene hemen ölüyorum kardeşim. Kanka vallahi nasıl ölmez kanka ya. R çıkmadı kanka elimden ya. Kanka ben bu Zoe'yi nasıl keseceğim ya?
Kanka bilmiyorum. O Zoe bence direkt oyunu openlatacak.
Hı.
Kanka ben yani bu maçı oynamak istemiyorum ya.
Hesap değiştir kanka.
Ya ben bu maçı oynamak istemiyorum kanka. Yani adamlar dört kişi buraya geldi. Sözünün eri. <laughs> Kanka bir kişi eksik gelseler alacağım. Keseceğim hepsini ya. Adamlar oraya görüş atmış galiba kanka. üç kişi oraya yürümelerinin başka mantıklı bir açıklaması yok da kanka adamın eşyalara bak ya. Bu nasıl, ne kadar güzel Zoe oynuyor çocuk ya.
Üf.
Kanka adamlara salsaydın değil, ben orada görüş olduğunu düşünmedim ya. Ben kill almak istedim bir tane ya.
Ya bir de oraya da görüş atmazsın ama. Zaten bu kadar fetsin. altı, beş, dört, üç. R'si bir daha döndü.
Kanka bir de adamda flash var ya. Kanka adamda flash var sürekli. Biz ne yapalım ki buna ya?
Ah, kanka üç dakika kaldı ya, F F atarız.
Kanka Samira niye burada ya? Öldüm ki. Aa, yaş. Ya arkadaşlar insan gibi ölmüyorlar ki ya. Ya yemin ediyorum insan gibi ölmüyorlar ki ya. İnsan gibi ölmüyorlar. Yani şu oyunda insan gibi ölmüyorlar ya. Bir zaferden can gelmedi mi?
Morgana bir E atsa.
Oo, çok kötü. Ya kanka bilmiyorum ya. Ne diyorsun bu oyuna?
Yani kanka uzarsa sen her türlü zaten iş yaparsın da. Kanser olmana değer mi ya da bu orospu çocuklarını taşımaya değer mi hiçbir fikrim yok.
bir yedi Draven ne? Klasik arkadaşlar, bizim takıma gelince böyle yani. Ya tamam Garen oynadığımda hep bir full build olayım falan diyordum da böyle bir şey demiyordum amına koyayım. Kaç dakikadır farm atamıyorum ya. Ben bu çocuktan on kat öndeydim farmda. on bir level olmam lazım benim ya. Adaletim tam adaletli olması için.
Sen şu an Leona'yı bile kesemezsin kanka.
O Q nereye gitti?
Kanka burası çok riskli şeyler dönüyor burada.
Helal.
Kanka alıyoruz ha.
Sol arkada Zoe var kanka. Evet. Büyük sattı burada. Dümenden comeback kanka.
Vallahi comeback dedik kanka şu an. Temizdi ya. Yani Garen çok dengeli bir çar olduğu için. Ultim olsa biraz zorlardım onu arkadaşlar da ultim yok. Bokunu çıkarmaya gerek yok. Beyler mid farmını falan hep çalmamız lazım ya. Ya bunu hep yapmamız lazım.
Fena X P var kanka. Boşa mı gitsin yani?
Morgana'nın Q'lar beni birazcık bağırtıyor ama canı sağ olsun. Adaletli bir çar. Dengeli. Ölü adamın zırhı almamız lazım. Şimdi önde olmadığım için arkadaşlar ona göre bir build yapmam lazım. Ölü adamın zırhı alacağım. Sonra Dominic Ebedi. Abo Challenger Garen. Ama comeback dedik ya. Ölümün dansı ya. Ölümün dansı olmasa ölecek. Ulti kullanımı çok fazla ya. <laughs> Yayına girer girmez yasaklı combo gördüm.
Maalesef.
Onu kessem ultim gelse var ya amına adalet diye bir koyacaktım. Aa! Yasaklı combo.
Osman'ım nereye gidersin?
Bu ne? Kesiyordu bizi. Bu ne?
Sana bir cellat şart oldu kanka.
O neydi kanka? Ben adam trollüyor sanıyordum. Adam amıyordu kanka. Benim ona ultisini atana kadar Q atmamam lazım galiba.
Ozan da kaçabilir. Bilmiyorum ya. Ya da bir cellat şart kanka.
YouTube'dan izliyorum. Kick'ten görünce takip atmıştım. Teşekkürler.
Hecarim'in W'su falan da çok can yeniliyor.
Sen olduğunu bilsem böyle oynamazdım ama ya. <laughs> Canın sağ olsun. Cellat şart diyorsun değil mi?
Tabii tabii.
Kanka. Ultim yokken hiçbir şey yapmamam lazım. Samet bunun ulti cooldown'u niye çok fazla ya? E gireyim oraya diyeceğim de giremem ki.
Yalnız o çalıdan hız alma triği çok iyiydi kanka.
Kankacığım ayıp ediyorsun ya. Siyah.
Ya sende de var bir şeyler ya.
Ya var bir yer. Ne sandın? Kanka yani ultisiz kestim. Atatürk Kürttü mü Allah'ını... Oha! <laughs> Ya oğlum Atatürk Kürttü mü ismine laf atıp adam adamın yaptığı şeyi yapman. E benim takım nerede?
O E değmedi bence kanka ya.
Kanka benim takım nerede peki? Hani o Samira'yı oraya nasıl getirttiler ya? Oo.
Aşırı troller, aşırı troller.
Abi ulti gereksizdi. Kanka Samira'yı oraya nasıl getirttiler bunlar? G G. Arkadaşlar Samira buradayken bizim takım yani burayı... Enteresan ya. Kanalda Fatma Gül'ün suçu ne aklıma geldi. Vallahi bak Çar'da M R yok, ona rağmen on saat dayandık bu arada ya. M R yok dediğimde seksen dört geliyor da. Ölümün dansı olduğu için arkadaşlar adam hasar yemiyor gibi gözüküyor. Yemiyor da zaten. Yani Dominik lazım. Hasar yemiyor zaten. Yemiyor gibi gözüküyor demek biraz yanlış oluyor. Arkadaşlar yasaklı combo yapmam lazım o çocuğa. Bu kadar.
Ama keşke Vayne'e gitmeseydi ya.
Kanka ne yapacağımı bilmiyorum. Zhonya var çocukta ekstra.
Ne yapacağız kanka bunları biz? Bunlar hiç oynamıyor bizim buraya.
Bu diyeceksin kanka.
Aa, flash falan atıyor kanka.
Delirmiş bu orospu çocukları ya. Böyle bir şey mi var?
W flash değildi o ya. W'sunda Zhonya vardı. Kanka benim Dominik'in bitmesi lazım benim. Yani bağırtabilmem için Dominik'imin bitmesi lazım. Samira'yı birebir de keser miyim?
Zor gibi.
Denemek istiyorum ya. Flash attı kanka.
Sen kanka sıkıntı yok.
Abi <laughs> ne yapayım oğlum? Bıraktım R'yi. Atmayayım mı? Tamam, şu an güçlendim arkadaşlar. Şu an güçlendim. Gökay oraya aman ne yapayım ne yapayım? Aa! Adamlara yardım olsun diye saldım oğlum R'yi. Geldim ya. Buraya aldık, buraya aldık bu arada. Burayı net aldık abi. Ultim yokmuş ki benim. Neyse Vayne alıyor. Bu arada ultim olsa bağırtıyordum şeyi, Zoe'yi. O flash ne?
Hı?
Vayne script mi? Kanka çık, öleceksin lan. Oo. Fenasın.
Büyük satış koydu.
Ebediye mi gideceğiz ya? Mal amına koyayım. Bu doğru. Buraya yardım lazım. Ben buraya oynarım bu arada. Oynatırım burayı.
Yapma be, düz vurmaz belki dedim ya. Yani kanka hadi lan kes onu. E, güzel.
Ama bir tık da böyle enayi flash'ı vardı kanka. Onu sevdim.
Kanka öldürebilirdim ama bir oto daha çıkmadı, ne yapayım ya. Eyle bastık uzaklaştı. O otayı öldür diyordum kanka, full yenilmez stack attım yani ama adamda zırh varmış kanka, otuz zırh. Bak hissettim yani kanka, o otoya dümdüz ölmesi lazımdı kanka. onun canı falan yüz canı kaldı adamın. otuz zırh almış çocuk. otuz zırhtan dolayı hasar yemedi.
Haklısın kanka. Ama işte klasik League of Legends. Dilimde dönmedi söylemeye.
Yok League of Legends'da bir şey yok kanka yani öl- ölürdü ama zırhtan dolayı ölmedi işte ya. Bir kanka E atıyor, düz vuruyor, direkt canı doluyor, kanıtsamış var adamda. Ben de flash'ımı atmak istemiyordum yoksa da. Bizim hayalet dansçı diyorum. Bizim kanka ebediye ihtiyacımız var ya.
Ebedi şart kanka. Güzel. En azından Ren duruyor.
Ama arkadaşlar bana biraz yardımcı olmanız lazım ya. <laughs> Abi bu elo yüksek geldi, bronza geç.
Hı?
Tamam kardeşim. Ebediğini, ebediyi bitirirsem E ile bağırtacağım da arkadaşlar. Yetenek hızı yok ya bu ilkte. Bir tek buradan geliyor. Bu ilkte yetenek hızı yok. Eski hız kesen yetenek hızı da veriyordu ya. Bu elo yüksek geldi, Master'a geç yazmış Samet. <laughs>
Hı?
Bu doğru. Set çok kötü ya. Set çok kötü de. Lucian daha kötü. dört on dört. Savaşmayın oğlum. Çıkın oğlum, çıkın ya. Ya wave'i alacaksınız arkadaşlar sadece. Abi seti göndertmeyin işte sizin ben. Ama sizin elinizin ayarı yok ki. Seti niye göndertiyorsunuz arkadaşlar orada? Sete biriniz iki, bak iki tane uzakçı çar oynuyorlar. Birisi sete vursa orada alacağız seti kanka direkt. Baron alacağız sonra adamlar eksik olduğu için.
Aha, bunu senin takımdakiler düşünmüyor ya. Çok acı ama harbiden.
Kanka Samira herkesi tek kesiyor yine.
Normaldir kanka.
Çok güzel. E ne yapacağız abi biz o çarı?
Kaybedeceksiniz kanka. Nasıl fikir?
Kanka kaybetmek istemiyorum.
O zaman taşı kanka. Ağlama oyna.
Şu Garen'i s- yeter.
Halletmem gereken işler var. Benim adıma savaşın.
Abi orada da ölmezsin ya.
Ağır troller bunlar ya.
Bununla tüm dünyayı yargılayacağım.
Oha öldü adam.
Ülküm belli. İradem hükmüm belli.
Adamın C'ini aldım ya. Adamın C'ini aldım beyler. Allah rızası için. Oynayın artık.
Hanem
Size yazıklar olsun. Kanka daha ne yapayım?
direnmen bana hakaret.
Allah aşkına şuna gelin. Allah aşkına gel. Allah aşkına gel gel. Gel lütfen ya. Lütfen gel ya. Lan lütfen gel buna ya. Lütfen gel ya.
Bizi inanç kurtaracak.
Ya kanka oynayacağın oyunu ya.
Bir ilahın için
Çıktım kanka ya, çıktım. Kanka ben yani botumu da karayel yaptım.
dünyevi hazineler
Sokarım. Ya abi gelse gelse alacağız baronu. Yemin ediyorum almıştık gelse baronu ya. iki saniyede alacağız arkadaşlar. Full kritim ya. Flash'ım da yok ki, kaybedeceğiz bir sonraki savaşı.
Halledersin sen aslansın ya. Allah Allah.
Kankacım nereye hallediyorum ben? Adam burada.
Ulan
Aa!
Tamam çık. Yavaş. Yavaş oynayın. Bakın ölürseniz belanızı. T P geldi oraya. Enayi T P'si, kes onu. O ne? Neş gel. Neş gel. Neş gel. Neş gel. Neşe gel. Neşe gelin artık. Evlatları Neşe gelin artık. Kanka çıldıracağım, ağzımı yüzümü. Kanka gelmiyorlar kanka. Meyve meyveleri tutuyorlar. Ananızı. Ananızı. Oynayın artık. Oynayın. Çık. Gosusu çık. Ya Morgana da kalacak tabii arkadaşlar. Attım ölüyorum diye artık Smite'ı. Allah affetsin dedim ya. Vayne script bu arada galiba. Vayne script lan. Vayne S C yüzde doksan ihtimal. Kafayı yedirttiler. Kazanamayacaksınız yazıyorlar diye bitirin lan. Harbiden bitiremiyorlarmış. Ananızı s**. O pingi atan ellerinizi s**. <laughs> Bir aile yayın.
Hı hı.
<laughs> Yine öldüler ya. Kanka yine öldüler ya.
Bu taç ağır bir yük. Ama Demasya için onu taşıyacağım.
Bitir! Bitir artık!
Hı?
Ona, ona bir daha gidemezdim arkadaşlar. E- S. S. Aa öldü! Ne oldu la? Bu maçı taşıdım ya. Bak. Bu taşıdım. <laughs> Hiçbir şey demiyorum. <laughs> Benim minyona kayıt attığı için kazandım. Kanka Draven hasarını göstereceğim kanka, hazır mısın? Oğlum çok fena oynadım ya. Mükemmeldi ya. on yedi K vurmuş. Karşı Leona ile aynı vurmuş ya. <laughs> Abi hiç kill'i kaçırmıyorsun, çok iyisin.